Kardeşim benim be.
Evet, bu kadar mı alkış?
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nasıl güzel.
Haydi alkışlar.
Sevgili misafirler, bu akşam burada Çataloğlu ve Çelik ailelerinin düğün töreni için toplandık. Öncelikle her iki aile adına hepiniz hoş geldiniz. Nikah törenine geçiyoruz. Öncelikle şahitlerimizi takdim etmek istiyorum. Ahmet Kambur, Ahmet Aygün, Doğan Turan, Bora Meteoğlu, Mesut İnaltın, Ezgi İrem Hazırcı, Halil İbrahim Erdoğdu, Cansu İnaltın. Buyurun efendim. Gençlerimizin nikah akdini kıymak üzere Hayrabolu Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman İnan'ı davetimi arz ediyorum. Buyurun efendim.
Evet, çok kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, gençlerimiz, aileleri ve şahsım adına hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, bu akşam burada sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Ayrıca e, iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında ilçemize büyük hizmetleri dokunan sevgili belediye başkanımız Şener Bey'in e, kıymetli evladı Eren Alp'in de nikahını kıyacak olmaktan ayrıca da büyük bir mutluluk duyuyorum efendim. Evet, bu akşam e, Çataloğlu ve Çelikaya ailelerinin kıymetli evlatları Zeynep ile Eren Alp'in nikahını kıymak üzere toplandık. Şimdi nikah törenine geçelim. Evet, öncelikle e, gençlerimizi ve şahitlerimizi tanıyacağız. Hanımefendi, adınız soyadınız.
Zeynep Çataloğlu.
Beyefendi, adınız soyadınız.
İsmail Erenalp Çelikaya.
Evet, şahitlerimizi tanıyalım efendim.
Mesut İnaltun.
Cansu İnaltun.
Halil İbrahim Erdoğdu.
Doğan Turan.
Ezgi İrem Hazırcı.
Bora Meteoğlu. Ahmet Kambur. Ahmet Aygün.
Evet efendim. Böyle kıymetli e, şahitlerimizin huzurunda nikah kıymak gerçekten zor. Ben de en az bu genç çiftimiz kadar heyecanlıyım bu akşam. Evet, sevgili gençler, sevgili çiftimiz, evlenmek istediğinizi kurumumuza beyan ettiniz. Bize sunmuş olduğunuz evraklarda evlenmenize bir mani bir halin olmadığı anlaşıldı. Şimdi bir kez de kıymetli şahitlerimiz ve kıymetli konuklarımızın huzurunda bunu sözle beyan etmenizi sizlerden isteyeceğiz. Sayın Bayan Zeynep Çataloğlu, hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle Bay İsmail Erenalp Çelikayar'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Bay İsmail Erenalp Çelikayar, hiçbir baskı altında kalmadan Bayan Zeynep Çataloğlu'yla evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, değerli şahitlerimiz, şahitlik ediyor musunuz efendim?
Şahitlik ediyorum. Bu yeni çiftin ocağında her daim sevgi, saygı, hoşgörü yemeğinin pişmesini, mutluluk bacasından tütmesini, soylarının soylu, ocaklarının bereketli olmasını diliyorum. Sonsuz mutluluklar diliyorum. Cenab-ı Allah'ın sevgi ve şefkati üzerlerine olsun.
Amin. Eyvallah. Allah razı olsun.
Ben de şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Hayırlı bir evlilik, güzel bir birliktelik diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, hayırlı uğurlu olsun. Rabbim mesut etsin.
Evet, kıymetli şahitlerimize teşekkür ediyoruz. Benim ve şahitlerin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Ben de e, yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun efendim. Evet, akdimizi imzalayalım.
Evet. Attığımız bu imzalarla aile birliğimiz kurulmuş oldu. Kıydığımız bu nikahın gençlerimize, ailelerine ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bir yastıkta yaşamayı, bir yastıkta yaşam, yaşlanmayı Yüce Rabbim nasip kısmet etsin. İnşallah Şener Başkanıma boy boy torunlar kısmet etsin diyoruz. Evet, aile cüzdanını da vermek üzere Şener Başkanımı buraya davet ediyorum. Evet başkanım, bunu çoğu kez yapmışsınızdır ama bugün de kendi evladınıza, kendi ellerinizle vermenizi istirham ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, gerçekten büyük bir nezaket gösterdiniz. Eksik olmayınız. Teşekkür ediyorum. Çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Bu akşam Çataloğlu ve Çelikayar ailelerinin bu mutlu, güzel gününe teşriflerinizden dolayı her iki aile adına en kalbi şükran ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, şeref verdiniz efendim. Sayın Başkanımız gerçekten sürpriz yaptı. Ben de şaşırdım. Yani yıllarca bu görevimiz vesilesiyle çeşitli nişan törenlerinde, nikah akitlerinde bulunduk. Bu güzel birlikteliklerin, aile hayatının, cemiyet hayatının geleceğinin inşa edileceği bu güzel günlerin günlerinde bulunduk. Ama ilk defa şimdi ben kıymetli evlatlarımın nikah cüzdanlarını kendilerine takdim edeceğim. Tebrik ediyorum evlatlarımı. Eksik olmasınlar. Cenab-ı Hak onların saadetlerini daim etsin. Ebedi etsin. Yollarını, bahtlarını açık etsin. Vatana, millete hayırlı evlatlar yetiştirsinler. Atalarına, ailelerine, cemiyetlerine sadık olsunlar, sadakatli olsunlar. Güzel bir cemiyet, güzel bir aileyle başlar. Güzel aile, güzel cemiyet, güzel mahalle, güzel sokak, güzel ilçe, güzel il, güzel vatan. Bundan güzeli yoktur kıymetli dostlarım. Cenab-ı Hak mübarek etsin. Şimdi benim kıymetli oğlum bakıyor ki babam bana bu cüzdanı verecek ama çok bakar.
Emaneti ehline teslim edeceğiz oğlum. Ne yapacağız? Ölçümüz nedir? İtaat edeceğiz, rahat edeceğiz. Evet. Sevgili kızım Zeynep, bu emaneti size takdim ediyorum. Bu sadece bir belge olabilir ama esas olan sizin gönlünüzdeki akdinizdir. Gönlünüzdeki muhabbetinizdir. Gönlünüzdeki sevginizdir. Bu eksik olmasın. Ocağınız tütsün, sofralarınız bereketli olsun, geleceğiniz daim olsun. Allah mübarek etsin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Buyurun.
Başkanım bir fotoğraf alalım. Şöyle alabilir miyim başkanım sizle? Bir fotoğraf alalım toplu halde.